Oo, bu ne şeref. Sevgili oğlum Ateş'le sevgili gelinim Yasemin Avcı teşrif edebildiler. E, öpmeyecek misin kayınpederinin elini? Aferin sana, çok yaşa. Somurtma canım. Bilsen bu eli ne siyasetçiler ne bürokratlar, sanatçılar ne iş adamları öpmek zorunda kaldılar. Bunları bilsen kendini çok şanslı hissederdin.
Umarım mikrop kapmamışsınızdır.
Emin ol mikrop zararlı çıkardı karıcığım.
Abi yeter, yeter.
Hay Allah.
Ateş, Yasemin hadi siz odanıza çıkın. Abi ne yapıyorsun?
Sana onları getireceğimi söylemiştim. Niye mutlu değilsin hala?
Niye mutlu değilim? Onları böyle ezdiğin, küçümsediğin için mi mutlu olacağım? Ya sen böyle yaparak onları burada tutabileceğini mi zannediyorsun?
Getirmeyi bildiysem tutmasını da bilirim.
Şu abi.
Görüyorsun değil mi gelinim? Herkes böyle bir evde yaşamak için canını verir. Bizimki de bu evden kaçmak için can atıyor. Ee, sen nasıl buldun evi? Sizin kaldığınız o tavan arasına benziyor mu?
Orası tavan arası değil yalnız. Bizim çatı katımız.
Ha, öyle ya da böyle. Neyse canım. Yani yabancılık çekmezsiniz çünkü burada da bir çatı katı var. Ayrıca bu eve ayak uyduramam dersen senin için müştemilatı hazırlatabilirim.
Asaf Bey, yalnız evle yuva çok farklı şeylerdir.
Hmm.
Ve evi yuva yapan büyüklüğü lüksü değil. İçindeki ailedir ve o ailenin mutluluğu. İşte sizin en büyük probleminiz de bu. Yalnızlığınız ve mutsuzluğunuz. Eviniz de sizin gibi.
Bak sen, gelinimizin ağzı da bayağı iyi laf yapıyor.
Ben daha önce Ateş'e pek çok kez hak verdim biliyor musunuz? Ama şimdi neden sizden bu evden kaçtığını, o küçücük çatı katını yuva bellediğini şimdi daha iyi anlıyorum ben. Siz aslında kendi dünyanızda ufacık bir sevgi kırıntısına bile muhtaç olan huysuz ihtiyarın tekisiniz.
Bu ne cüret!
Size de afiyet olsun.
Arabamı hazırlayın.
E hadi afiyet olsun o zaman.
E haydi.
Bütün dünyayı çantana doldurursan bulamazsın tabii. Ver şunu. İşte buradasın. Yasemin.
Hmm.
Bak bakalım bu fotoğrafa. Ne görüyorsun?
Vıcık vıcık öpüşmenizi görüyorum. Ne göreceğim?
Yasemin. Bazen gerçekten beni çok yoruyorsun. Ya birazcık yardımcı olmayı denesen. Hı? Bak. Güvenlik kamerası kaydından alınmış bu görüntü.
Nereden anladın lan?
Ya gölde tam yırtacağım sırada fark ettim şunu. Bak. Ya. Bak zaten görüntü yakınlaştırıldığı için bozulmuş.
Hmm.
Ayrıca şu köşedeki tarih ve saatler de bunun bir kanıtı.
Hmm.
Hı. Demek ki Asaf Avcı, bizim bu doğum gününe gittiğimiz Gevşek Serdar var ya.
Ya gevşek Serdar.
Heh, onun evindeki güvenlik kamerası kayıtlarını alıp incelemiş. Yasemin boş bakıyorsun, anlamadın. Bak anlatacağım sana şimdi. Bak şimdi bu fotoğrafı telefonla ya da makineyle çekmiş olsalardı bizim bu görüntünün orijinalini elde edip yok etmemiz neredeyse imkansızdı. Ancak güvenlik kamerası kaydıysa, ki bu öyle, sadece ve sadece Asaf Avcı'nın elinde olmalı.
Yani bu evde. Ve biz o görüntüleri bulup yok edersek fotoğraf sorunu kökten çözmüş oluruz. Ve eve geri döneriz.
Lan köşeli möşeli ama iyi düştü be Yasemin, çak.
<laughs> Ee, nereye saklamıştır bu adam bunu?
Hmm, doğru soru. Buldum. Yani sanırım nerede olabileceğini biliyorum. Ama herkesin uyumasını bekleyeceğiz. Uf. Al al sakla.
Allah'ın cezası.
Dispozofobi seni. Gel boğaz havası alalım azıcık. Daralttı bu oda beni.
Ya gerçek aşksan?